Merhaba. Sizinle klip çekeceğiz. Ve videomuzun adı Klip Challenge, değil mi? Ama biraz değişik isim koyduk bu videoda. Ve şimdi klibimizi çekelim.
Eren çok güzel oynuyor, biliyor musun? Oynamak ister misin bir kere?
Aynen. Kaan gel kule. Kaan kule gel. Yap.
Sen de yap aynısını.
Yap kule. Yap. Yap yap. Böyle mi? Hadi. Altına yap.
Köprü.
Altına.
Heh.
Köprü yap istersen.
İyi farkındayım.
Gel.
Hadi bir dans edin, dans edin.
Ya.
Hadi bırakın şimdi, hadi dansa başlayın.
Aa, gelmedi kimse be.
Hadi dans edin.
Oğlum oturma oğlum oturma. Ezeceksin Emir'i ezeceksin.
Kalk kalk kalk.
Spor mu yapıyorlar?